Değerli dostlar merhaba. Bugün çok sıkça bana sorulan bir soruyla söyleşimi açmak istiyorum. Obezite ameliyatı öldürür mü? Obezite ameliyatı tehlikeli midir? Bu kadar çeşitli ameliyat yapıyoruz ve her ameliyatta mutlaka risk olduğu gibi obezite ameliyatında da doğal olarak var ama kişiler diğer ameliyatları olurken bu kadar hassasiyet göstermiyorlar. Ama obezite ameliyatına geldiği zaman durum böyle değil. Bunda etki kimden? Gerek medyadan, gerek çevrenizden. İşte o arkadaşım şurada ameliyat oldu, işte televizyonda şu yayında vardı, ben gazetede şunu okudum vesaire vesaire. Bütün bunların sebebi ne biliyor musunuz? Obezite ameliyatı artık günümüzde çok fazla popüler olmaya başladı. Popüler olması da doğal. Neden derseniz çünkü son 2-3 dekatta obezite oranı %30-40 oranında artmaya başladı. Ve yakın bir gelecekte popülasyonlarda %50'nin üstünde obeziteden bahsediliyor. Yani şu anda Türkiye'de mesela %30 seviyelerinde bir ciddi obeziteden bahsedebiliyoruz. Bir 10-15 yıllık süreç içerisinde bu oranların üstüne çıkacak konusunda çok ciddi bilimsel yayınlar var. Bütün ameliyatlarda olduğu gibi hastaların sorduğu ilk soru bu ameliyatın riski nedir? Benim de sorduğum soru şu, yaşamın riski nedir? Hiç bunu düşündünüz mü? Yani yaşamak için ne gibi risklerle karşı karşıyayız? Bunu aklınızdan geçirdiniz mi ya da bunu bir hayal ettiniz mi? Yaşamak için yapmak zorunda olduğumuz bazı hareketler var. Bunların başında da nefes almak geliyor. Nefes almadan yaşama şansımız yok. Çünkü biz oksijenle hayatı bütünleştirebilen bir canlılar grubuyuz. Yani bitkiler gibi bazen oksijen al, bazen karbon, böyle bir seçeneğimiz yok. Bize oksijen lazım. Dolayısıyla solunum lazım. Peki yaşadığımız ortamın ne derece sağlıklı olduğunu hiç düşündünüz mü? Yani nefesimizi alırken nefes alma yoluyla ya da nefes solunum yollarıyla ne gibi hastalıklara veya ne gibi risklere karşı maruz kaldığımızı hiç düşündünüz mü? Hele ki gelişen teknolojik ortamlarda her tarafta çevre kirliliğinin söz konusu olduğu durumlarda ciddi anlamda çok ciddi riskleri nefes alırken yaşıyoruz. Aldığımız havanın temiz olmaması, çevredeki araçların çıkarmış olduğu egzoz dumanından tutun sanayileşmiş fabrika bacalarından geçin, kışın ısınma nedeniyle harcanılan yakıtlardan gidin ve havadaki her türlü atıkların nedeniyle bulaşmış olan her türlü kirli maddeleri soluyoruz. Bunları gözümüzle görmediğimiz için zaten bunları değerlendirme şansına sahip çıkamıyoruz. Ve ne zaman hasta olursak işte o zaman fark ediyoruz ki bir solunum yoluyla bu hastaları almışız. Peki riski var. Yani nefes alıp vermenin riski var. Vazgeçebilecek miyiz? Tabii ki hayır. Yaşamda kalabilmek için sadece oksijene ihtiyacımız yok. Aynı zamanda beslenmemiz gerekiyor.
Peki beslenirken yemek yediğiniz her şeyi inceliyor musunuz? Yani yediğim şu şey bana ne derece zararlıdır ya da şu şeyden ne derece etkilenebilirim tarzında bir incelemeniz olabiliyor mu? Hayır. Zaten olsaydı bugün obez olmayacaktık. Neden derseniz şöyle ki günümüzde artık teknolojik gelişmelerle beraber görselliğe hitap eden ve ne yazık ki sağlığımız için gerçekten çok zararlı gıda malzemeleri artık günümüzün vazgeçilmezi haline geldi. Çünkü hızlı yaşamak zorundayız, çabuk yemek zorundayız, bir an evvel enerjiyi yerine koymak zorundayız ve işimize devam etmek zorundayız. Bu nedenledir ki ne yediğimize çok fazla dikkat etmiyoruz. Ama yemeklerle bize bulaşabilecek bir sürü riski ne yazık ki göz ardı edebiliyoruz. Bunların başında vücudumuza zararlı olacak yiyeceklerin haricinde hangi kaynaktan geldiğini bilmediğimiz bir sürü yiyecekler var. Bunlar da bizi gerçekten sağlık konusunda çok ciddi sorunlara sokabiliyorlar. Hepinizin hayatında mutlaka hafif de olsa bir besin zehirlenmesi tablosu geçmiştir. Bunların çok ağırları, hatta hayati olanları bile söz konusu. Ama yemek yerken bunları hiç düşünmediniz değil mi? Modern yaşam, modern hayat, büyüme, gelişme. Bir çevrenize şöyle bir bakın. Gerçekten sağlıklı yaşıyor muyuz acaba? Yani çevremiz tamamen kirlenmiş vaziyette. Çarpık bir kentleşme söz konusu. Bu çarpık kentleşmenin getirmiş olduğu sosyoekonomik uçurumlar söz konusu. Bir takım olumsuz iletişimler söz konusu. Ekonomik dengenin darmadağın olduğu bir yerde diple tavan yan yana yaşaması, bunlar söz konusu. Dolayısıyla insanların stres altında yaşamaları, sosyoekonomik dengesizliklerin ortaya çıkması neticesinde ortaya çıkan bir sürü olay söz konusu ve şehirleşmenin getirmiş oldukları kontrol edilemeyen ses düzenekleri nedeniyle, gürültü nedeniyle, insanların birbirine saygısının tamamen azalması nedeniyle uyku düzeninin bozulması söz konusu. Peki bunlardan vazgeçebiliyor musunuz? Bence hayır. Bunlarla birlikte yaşamayı öğreniyoruz. Bunlar vücudumuza çok ciddi zararlar veriyor olmasına rağmen biz bunları hayatımızın bir parçası olarak kabul edebiliyoruz. Kentleşme büyüdükçe yerleşim alanları da doğal olarak büyüyor ve buna bağlı olarak da tabii ulaşım problemleri ortaya çıkıyor. Kimi özel vasıtasıyla, kimi toplu taşımalarla evinden işine, işinden evine veya herhangi bir arkadaşına veya sosyal bir yaşam için herhangi bir yere gitmek zorunda kalıyorsunuz. Peki buna giderken kullanmış olduğunuz araçlarla veya yaya olarak giderken emniyet altında mısınız?
Bindiğiniz aracın ya da kullandığınız aracın herhangi bir kaza yapma olasılığı ne kadar, hiç düşündünüz mü? Şöyle bir sayı vereceğim. Türkiye'de yapılan istatistikler neticesinde ortaya çıkan bir sonuç. Yılda 10 bin kişi sadece trafik kazaları nedeniyle hayatını kaybediyor. 200 bin kişi yaralanıyor. Buradaki riski bir ortaya koymak lazım. Dolayısıyla bu riskli diye ulaşımdan vazgeçiyor musunuz? Hayır. Ulaşım araçlarla veya toplu taşımayla yaşamımızı kolaylaştıran unsurlardan ve kalitelileştiren unsurlardan bir tanesi. Dolayısıyla vazgeçilmesi söz konusu değil. Yolda yürürken üstünüze çıkacak bir araba var diye yolda yürümekten vaz mı geçiyoruz? Hayır. Yaya geçidinden geçerken bana araba çarpar diye yaya geçidini kullanmıyor muyuz? Hayır. Mutlaka kullanıyoruz ama ne yapıyoruz? Her türlü tedbiri alarak kullanmaya çalışıyoruz. Buna rağmen gene kazalar olabiliyor mu? Ne yazık ki evet. Doğal afetler. Diyeceksiniz ki çok nadir, o kadar sık gözükmüyor, görülmüyor vesaire. Doğal afetlerden neyi kastediyorum? Sadece depremi kastetmiyorum, sadece yanardağı kastetmiyorum. Son günlerde yaşadığımız seller, yangınlar, toplu yaşamın getirmiş oldukları kişilerin birbirine karşı iletişimleri de bir doğal afettir. Çevre kirlenmesi, bunlardan çıkacak, ortaya çıkacak sonuçlar. Bütün bunların hepsi yaşam kalitemiz için çok önemli yerler oluyor. Dolayısıyla demek ki yaşamımız zaten riskler içerisinde. Ve bu risklerden kurtulabilecek imkanımız varsa da bunları kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? En azından arabaya bindiğimiz zaman emniyet kemerimizi takıyoruz. Sürat yapmamaya gayret ediyoruz. Arabamızın bakımını zamanında yaptırmaya çalışıyoruz. Yemek yerken üstündeki etiketlere bakıyoruz. Kullanım tarihi, üretim tarihi, bunlara dikkat etmeye çalışıyoruz. Hava alırken en azından ilgili yerlerin raporlarını değerlendirmeye çalışıyoruz. Diyorsa ki yayın organları şu saatlerde dışarıya çıkmayın, o saatlerde dışarı çıkmamaya çalışıyoruz. Ama bunların hiçbir tanesi bizi %100 garantiye almıyor. Gene risklerimiz bizimle beraber yaşadığımız sürece bizimle beraber devam ediyor. Peki obeziteden niçin ameliyat olmamız gerekiyor? Çünkü obezite başlı başına tıbbi bir sorun. Her türlü hastalığa neden olabilecek bir altyapıya sahip. Dolaşım sisteminden bahsedelim, solunum sisteminden bahsedelim, genelde sindirim sisteminden bahsedelim, hareket sisteminden bahsedelim, yani felçlerden bahsedelim, psikolojik durumlardan bahsedelim, sosyal durumlardan bahsedelim, kanserler de dahil olmak üzere o kadar çok hastalığın nedenleri arasında ön sıraları alıyor ki obezite ciddi anlamda hayatımız için çok büyük bir tehlike.
O zaman karar şu: obeziteyle mi yaşayacağız, obeziteden kurtularak mı yaşayacağız? Tabii ki riski var obezite ameliyatının. Hangi ameliyatın yok? Ben bilmiyorum. 40 senelik meslek hayatımda riski olmayan herhangi bir ameliyat tanımlandığını bilmiyorum ya da literatür okumadım şimdiye kadar. Şu ameliyatın bir riski yoktur diye. Yeter ki bu ameliyatların risklerini tetikleyen mekanizmalardan kurtulmaya çalışalım. Dolayısıyla sizler bu araştırmayı yaparken, yani nerede obezite tedavisine karar vereceğim noktasına geldiğiniz zaman bakmanız gereken bazı önemli unsurlar var. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Öncelikle cerrah bu konuda yeterli bilgi, deneyim ve tecrübe, donanıma sahip mi? Bir kere bunu bir ortaya koymanız lazım. Çünkü günümüzde gerçekten bu ameliyat her yerde, her köşede yapılmakta. Bundan ben de rahatsızım. Bunun önüne geçme şansı da ne yazık ki yok. Çünkü mesleki ehliyeti olan her kişi bu ameliyatı yapma yetisinde günümüzün standartlarında. Belki ileride buna bir takım kısıtlamalar vesaireler gelecektir. İkinci nokta şu, herhangi bir komplikasyon çıktığı takdirde bu ne olabilir? Kanama olabilir, kaçak olabilir, başka sistemlerin getirmiş olduğu başka sıkıntılar olabilir, yoğun bakım ihtiyacı gerekebilir, reoperasyon gerekebilir, tekrardan bir ameliyata girmesi gerekebilir ya da kaçak olduğu takdirde oraya bir stent yerleştirilmesi gerekebilir. Sizinle ilgilenecek olan hekimin bu konuda tecrübeleri var mı? Bilgisi var mı? Deneyimi var mı? Ya da çalıştığı hastanede ya da ameliyat olacağınız hastanede bu konuda bir altyapı söz konusu mu? Bunlar çok önemli. Kullanılan malzemeler çok önemli. Çünkü obezite ameliyatları genelde pahalı ameliyatlar. Gerekçesi de şu, kullandığımız malzemeler çok pahalı çünkü. Kaliteden ve sağlığınızdan asla taviz vermeyeceksiniz. Yani bu konuda tartışma bile söz konusu değil. Kullanılan malzeme mutlaka mutlaka kaliteli olacak. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar bu riskleri azaltmamız lazım. Eğer ek hastalıklar ve diğer faktörler bu riski yükseltmiyorlarsa, biraz önce söylediğim gibi her türlü tedbir alındığı takdirde doktorunuz bu konuda yeterli tecrübeye sahipse ve hastanenin altyapısı obezite ameliyatlarını yapmaya yeterli bir pozisyondaysa o zaman asla bu soruyu aklınıza getirmeyin. Obezite ameliyatı öldürmez, obezite ameliyatı tehlikeli bir ameliyat değildir. Aksine obezite ameliyatı size sağlığınızı verecek olan bir tedavi yöntemidir. Bir sonraki söyleşide tekrar görüşmek üzere. Sağlık ve mutluluklar diliyorum.
Sur ce chemin, ton absence.
Hoşça kalın.
J'ai beau trimer sans toi, ma vie n'est qu'un décor qui brille vide de sens. Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent.